Evet arkadaşlar, Star Tracker'ımızın son aşamasına geldik. Şimdi ben şöyle bir LCD keypad kullandım. Altta Arduino Uno'm var. Keypad'e benim şurada select tuşum var. Left down tuşum. Bir de right var. Şurada da iki tane tuşum var. Biri up, biri down diye. Şimdi ben bu tuşlara yazılım olarak hız ayarlamak için kullandım. Up ve down için birer birer arttırmayı ekledim. Right ve left tuşlarıma da onar onar 20 ya da 30'ar 30'ar artmasını sağladım. Hani kolay ayarlanması için. Select tuşum ise motorun başlaması ve durması için yazılımı öyle ayarladım. Şurada bir milimiz var. 5 milimlik bir saplama dişli kullandım ben şurada. Şurada ise bu belli bir açıyla döndüğü için bu açının bana verdiği bir mesafe oluyor. O mesafede şurası bir kapı gibi düşündüğünüz zaman açısı arttığı zaman şu üstteki parça arka tarafa doğru gitmek isteyecek. Gitmek isteyeceği için şurada ben kendim bir kızak yaptım. Şöyle bir kapı menteşesinden bir kızak sistemi yaptım. Onun kayması için, takılmaması için. Şuraya, şu alt kısma iki tane plastik parçadan kesip bu civatanın sağa sola sallanmaması için iki tane plastiğin ortasına 6 milim, 5,5 milim, yani dairenin yarı çapı 5,5-6 milim arası bir delik açtım. Şu saplamanın içinden geçmesi için, sallanmaması için. Alt tarafa ise şöyle step motorumu yerleştirdim. Şurada bir kasnak ve şey kullandım. Kayış sistemi kurdum şuraya. Kasnağın içine ben kendim 5 milim, 5 milimlik bir şey diş açtım ben. Kasnağın içinde diş yoktu. Ben bu sistemi kendim kurdum. İçini de 5,5 ya 5 milimlik bir diş ayarladım ben içine. Şu dişlinin şuradaki kasnak tarafından, motor tarafından çevrildiği zaman şunun içinde diş açtığım için bu sistem döndüğü zaman bu saplamayı yukarı doğru ittirecek. İttirdiği zaman da şuradaki açı genişlemiş olacak. Biz bu motorun hızıyla da bu açının dakikada kaç derecelik bir açı yapacağını ayarlayıp 4 dakikada Bir derecelik açı yapacak şekilde bir hız ayarlaması yaptık. Tabi şurada daha fazla hızı da ayarlayabiliyoruz. O da yazılımsal bir şey. Yani yarın öbür gün belki sistemi farklı yerlerde kullanmak için de yani bir hız ayarlaması yaptım. Hem ben keypad'i de kullandığım için o tuşlardan boş kalmaması için böyle bir şey ayarladım. Şu kısım için de telefon için şey telefon diyorum pardon, kameramız için bir tutamak yaptım. Bu normal bir kamera tutacağı. Ben onu şöyle alt tarafına kesip buraya vidalayıp bir de yapıştırdım. Daha sağlam olsun diye. Şu şekilde ise bunu gevşettiğimiz zaman kamera açısını da ayarlayabiliyoruz. Şu şekilde tekrar sıkıyoruz. Bu dikey eksende yapılan ayarlama için. Şu da şöyle yatay eksende kameramızı hangi açıda ayarlamak istiyorsak bize o işimize yarıyor. Şurası için daha bitmedi tabi. Şu kablolarımı falan ben şu an şeyi ayarlıyorum. Güç kaynağımdan kablomu ben kendim şöyle bir sistem kurdum. Çünkü motor ve Arduino'ya vereceğim gücü ben ayırmak istiyorum. Şarj adaptöründen akımı kaç amper çektiğimi şu an ölçmeye çalışıyorum. Çünkü ben LCD ekranı kullandığım için şuradan yeteri kadar akım çekemiyorum ve motor güçsüz kalıyor. Motor dönmüyor yeteri kadar akım çekemediğim için. Şu an onun ayarlamasını yapıyorum. 2-3 tane telefon şarj adaptörü var benim yanımda. 5 volt 1 amperlik, 5 volt 2 amperlik 2-3 tane şarj adaptörü var. Hangisinin uygun olacağını şu an hesaplıyorum. Şu anda o işlemi yapıyorum ben. Şuradan multimetremi güç kaynağına seri bir şekilde bağladım. Kaç amper çekiyorum diye ölçüyorum. Hatta sizinle de bir ölçüm yapalım. Şu şarj adaptörüyle ben ne kadar çekiyormuşum onu bir ölçeyim sizinle birlikte. Şimdi arkadaşlar buradan artı geliyor. Artıyı zaten amper kısmına, kom kısmına taktık. Ben şöyle bir kablo ayarladım. Ölçümü daha rahat yapabileyim diye. Bu da zaten bizim motor sürücümüzün, step motorun sürücüsü. Bu sürücünün eksi kısmını ben zaten direkt bağladım. Artı kısmı da Seri bağladığım için multimetreme girdi. Şimdi eksisini ben artı kısmına değdirdiğimde kaç amper çekiyormuşum? Ben şu an 0.21 amper çekiyorum. Zaten bizim sürücümüzün kaldırabileceği amperde 0.5, yani 0.5 ampere kadar dayanabiliyor. Data sheet'inden bakmıştım ben. Bu ayarlamayı da yaptıktan sonra ben şunları sistemin şu kısmına yerleştirmeyi düşünüyorum. O kısımda daha rahat durup ve kabloların da birbirine karışmaması için şu kısma takmayı düşünüyorum. Tabii bizim sistemimiz böyle değildi. Bizim sistemi de ben videonun sonuna ekleyeceğim. İlk yaptığım sistem daha farklıydı. Ben bu sistemi daha sonra nesne takibi için de kullanacaktım. Sistem çok farklıydı arkadaşlar. Ama şöyle bir sıkıntımız oluştu o sistemde. Step motorumuzun adım sayısı yetersiz olduğu için bu step motorumuzun data sheet'i, yani yapısı 5 derecelik açı yapıyor her döndüğü adım. Bunun içinde 4 tane bobin var. Ortasında sabit statör yani mıknatısı var. Elektriği hani verdiğimiz zaman bunun bir adımı en az 5 derecelik açı yapabilecek şekilde, yani bunun iç yapısı. Bu motorumuz yetersiz kaldı o proje için, o tasarım için diyeyim. Onun için tasarımı son dakika böyle bir değiştirme yaptık. O videoyu da size ekleyeceğim. Önümüzdeki zamanlarda o projeye sizinle birlikte devam edeceğiz. Onunla nesne takibi yapacağız. Daha güzel bir proje, daha güzel bir şekil vardı. Daha güzel ve kapsamlıydı. Hatta şöyle bu tek eksende hareket ediyor. O sistem çift eksende hareket ediyordu. Daha güzel bir şekildeydi. Maalesef o motorumuzun yetersizliği yüzünden böyle bir sisteme dönmek zorunda kaldık. Son bittiği şekli de sizinle paylaşacağım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler ve sağlıklı günler dilerim hepinize.